Yorganda kene var, kopar kopar gene var. Levanların cebimde, söyleyin sizde ne var? Yorganda kene var, kopar kopar gene var. Levanların cebimde, söyleyin sizde ne var? Yolumu yürüdüm, karıncayı ezmedim. Mincarelik uğruna dostlarımı üzmedim. İyi günlerimde yanımda olan dostlar, başım dara düşünce neden yanımda yoklar? Roman olur yazsam, yazsam, eller ne der bu yaşımdan sonra sen.
Gülelim, oynayalım, sevinelim, eğlenelim. Bütün bunları yaparken bizlere bugünleri armağan eden büyüklerimizi unutmayalım. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır diyen İstiklal şairimiz Mehmet Akif'e kulak verelim. Benden başkaları da var. Onlar yapsın anlayışı yerine ben yoksam kimse yoktur anlayışını benimseyelim. Ve vatanımızın daha güzel, daha huzurlu olması için var gücümüzle çalışalım. Gözünde umut ışığı parlayan kardeşlerim, sevgili çocuklar, gün bizim, gelecek bizim, bu vatan hepimizin. Daha güzel bir dünyada sevgi, dostluk, barış çiçeklerini doyasıya koklayacağımız bir Türkiye'de yaşayabilmek ümidiyle bayramımız kutlu olsun.
Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor.
Beni Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Oh gençliğim. Ay büyüdü geceleri seni beklerim. Akgerdan'da gül kokusu seni özlerim. Çare bilmez dertlerimle yolun gözlerim. Gül kokuştum gel.